Lena zer'a ve enbir lena der'a ve eskina min beraketi semavati ve enbit lena min bereketil ard. Allahümme inna nestağfiruke nimetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik eline, susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız. Gönül itiraf ediyoruz, affeyle Allah'ım. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Bizi lütfunla rızıklandır, zira sen rızık verenlerin en sebebi eyle. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi. Bizleri ve ekinlerimizi koru ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver, Allah'ım bize yağmur ver, Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalar. Bir kardeşimiz bugün askere gidecektir. Onun duasını da hep beraber, hep birlikte amin diyerek yapalım inşallah. İslam'ın sancağını dalgalandırmak için cepheden cepheye koşan ve bu
Yalnız.
Devam, devam, devam.